Merhaba, hiçbir şey yapmak istemediğin günler yaşıyor musun? Hani gözünü açıyorsun ama kalkmak istemiyorsun. Bir şey yapasın yok ama yapılacak çok şey var. Herkes koşturuyor gibi ama sen yerinden bile kıpırdayamıyorsun. Ve o iç ses başlıyor. Ben niye böyleyim? Yeterince çalışkan değil miyim yoksa? İşte tam o anlarda durdum ve kendime şunu sordum. Acaba ben yanlış mı anlıyorum motivasyonu? Gerçekten herkes bir şey öneriyor ama gerçekten işe yarayan ne? Durdum ve düşündüm. Şunu fark ettim. Motivasyon herkes için farklı çalışıyor. Yani kişisel. Seni harekete geçiren şey beni yerimden bile oynatmayabilir. Bu yüzden önce kendi içime döndüm. Öncelikle dikkatimi dağıtacak ne varsa her şeyi hayatımdan çıkardım. Her şeyi. Telefonu sessize aldım. Sosyal medyayı kapattım. Sonra dedim ki ne yapmak istiyorum değil, neden yapmak istiyorum. İçsel motivasyonu dışarıdan gelen alkışa bağlamamayı öğrendim mesela. Bir işi sadece başkaları takdir etsin diye yaparsan o motivasyon uzun sürmüyor çünkü. Ama bu bana ne katacak dersen daha kalıcı oluyor. Küçük hedeflerle ilerledim önce. Çünkü en büyük düşmanımın gözümde büyüyen işlerin beni yiyip bitirmesiydi. İlk önce ufak adımlarla başladım. Örneğin bir gün sadece plan yaptım. Diğer gün başladım. Sonraki günlerde ise buna devam ettirdim. Ve gerçekten işe yaradı. Ve kendimi ödüllendirmeyi öğrendim. Bir işi tamamladıysam kendime güzel bir yemek söyledim. Ama dikkat, dikkat ettim tabii ki. Ödül çabalamayı baltalamamalı arkadaşlar. Mesela diyet yapan birinin ödülüm pizza demesi gibi. O sürece zarar verir çünkü. Ve rekabeti de akıllıca kullanmayı denedim. Spor yapmıyor muydum? Arkadaşlarımla sözleştim. Her gün kim kaç adım attı yarışına girdik. Tatlı bir rekabet bile seni harekete geçirebiliyor aslında. Tavsiye vermeyi denedim. Tuhaf ama etkili. Birine şöyle yapabilirsin dedikçe kendi içimdeki sesi duymaya başladım. Yani başkasına yol gösterirken kendim de çıkış bulmuş oldum bir nevi. Bir de size çok etkili bir taktikten bahsedeceğim. Mesela motive olmasan bile motiveymişsin gibi davran.
Yani ne demek istiyorum? Rol yap. Evet, rol yap. Burada şaka yapmıyorum. Arkadaşlar, evet, rol yapmanızdan bahsediyorum. Davranışlarınızı değiştirerek, motive olmuş gibi kendinizi kandırarak bu durumu kalıcı hale getirene kadar rolle yapabilirsin. Bir süre sonra düşüncelerin ve davranışların nasıl değiştiğini, dönüştüğünü görünce sen de şaşıracaksın. Yapmak istemediğin ama yapmak zorunda olduğun her bir durum için yanına bir artı koyarak yapmaktan keyif aldığın bir durum ile birleştiğinde ruh halini de yükseltmiş olacaksın. Bu da kendine artı motivasyon sağlaman demek aslında. Hiçbir şey yapmak istemediğinde içinde ben çalışkan değilim, ben tembelim gibi ifadeleri bir kenara bırak. Bu senin motivasyonunu kaybetmene yol açar. Ayağa kalk, giyin, yürüyüşe çık. Davranışların değişince düşüncelerin de değişiyor. Gerçekten dene bunu. En dipte olduğum anlarda farkında olmadan yaptığım bir taktikti ve gerçekten hayatımda da işe yaradı. Şunu da eklemek istiyorum arkadaşlar. Yapılan araştırmalar da gösteriyor ki kendine öz şefkatle yaklaştığında hedeflerine odaklanmana yardımcı oluyor. Aynı zamanda özgüveninizi de arttırarak da başarısızlık korkularını azaltıyor. Bu durumda motivasyonunuz yükseliyor. Ve sonuç olarak arkadaşlar şunu da eklemek istiyorum ki şunu unutma. Her zaman motive olmak zorunda değilsin. Sen insansın. Gerçekten. Kimse her sabah enerji dolu uyanmıyor. Ve kimse her gün harika işler başarmıyor. Bazen durmak da bir ihtiyaçtır. Ama bu ben tembelim demek değil. Ben yetersizim demek hiç değil. Bu sadece senin de insan olduğunun bir işareti. Kendine böyle zamanlarda daha çok şefkat göstermelisin. Çünkü bir şeyi ertelemek ya da yavaşlamak yolun dışına çıktığın anlamına gelmez. Tam tersi. Dinlenmek, yönünü bulmak için bazen en doğru adımdır. Ve biliyor musun? Küçük adımlar da adımdır aslında. Bir sayfa kitap okumak, yalnızca 5 dakika yürümek, masayı toplamak. Bunların her biri aslında kendine sahip çıkmak demek. Bugün küçük bir şey yaptın diye kendini küçümseme. Çünkü o küçücük şey seni yarın bambaşka bir ruh haline taşıyabilir. O yüzden lütfen kendini başkalarıyla kıyaslamayı bırak.
Onların hayattaki koşturmacası onlara özel. Senin koşturman ise sana özel. Ve o ritmi bulduğunda gerçekten yol almaya başlayacaksın. Motive olmak bir lüks değil, bir ihtiyaç da değil belki ama harekete geçmek için tek şart da değil. Bazen sadece başla. Motive olmasan da başla. Geriye bakınca iyi ki başlamışım dediğin anlar olacak. Ve o an geldiğinde fark edeceksin ki en dipte bile bir ışık var. Ve o ışığı yakacak kişi sadece sensin. Ve bu videoyu buraya kadar izlediysen yeterli motivasyonu da bulmuşsundur demektir. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.